Merhaba canlar. Bugünkü konumuz nesne zamirleri, yani object pronouns'lar. Nesne zamirleri. Canlar, nesne zamirleri nedir? Hemen söyleyelim. Nesne zamirleri eylemden etkilenen kişi ya da cansız şeyler için kullanılır. Nedir bu? Mesela araba bana vurdu dediğinizde bana kelimesi. Artık me diyeceğiz. Ya da onu gördüm dediğinde onu hem bakın erkekler için him, kızlar için her, cansız ve hayvanlar için de it kullanılıyor. Şimdi bunları yapalım. En baştan alalım. Biz subject, verb, obje demiştik hatırlıyorsanız. Subject özne demekti. Verb fiil demekti. Obje zaten nesne demekti. Şöyle yazalım, nesne diyelim. Canlar, biz özneler için hatırlıyorsanız kişi zamirleri demiştik. Yani I, ben demekti. You, sen ya da siz. We, biz. They, onlar. He, erkekler için o. She, kızlar için o. It, cansız ve hayvanlar için o derken kullanmıştık. Canlar, bugün yapacağımız şey, biz öznelerde hani kişi zamirlerinde fiilden önce kullanılıyor demiştik ya, hatırlayın. Fiilden önce kullanıyorduk olumlu ve olumsuzlarda, hatırladık bunu. Bugün yapacağımızsa object pronouns'lar, yani nesne zamirleri. Bu defa size diyeceğim ki fiilden sonra kullanılır. Object pronouns'lar, yani nesne zamirleri fiillerden sonra kullanılır diyeceğim. Bunu unutmayalım. Her zaman fiillerden sonra gelecek. Ve bir şey daha, biz nesne zamirlerini oluştururken, bakın oluştururken ne yapacağız? Kişi zamirlerine i ya da e halini kullanacağız. I ben demekti ya. Bu sefer beni, bakın ne yaptım? İ harfi ya da bana. You sen, seni, bakın yine i harfi. Ya da he diyelim, erkekler için oydu ya, onu ya da ona. Ne diyorum? Şahıs zamirlerine, yani kişi zamirlerinin i ya da e halidir. İ ya da e haline diyoruz biz. Nesne zamirleri. Yani biz bir daha ben, sen, o ya da Ali'yi gördüm falan diyoruz ya, Ali yerine artık onu gördüm diyeceğiz. Yani şunlar yerine artık şöyle düşünün. Bunların bir daha tekrarını yapmayacağız artık. Getirip cümlenin sonuna I yerine me diyeceğiz. Bakın fiilden sonra gelecek bu defa. You yerine yine you yazıyoruz. Değişmeyen bir you var. Bir de it var. Bakın bu ikisi değişmiyor. Aynı kalacak. Bunu da unutmayalım.
Bir daha baştan alalım. Şöyle bir şey dedik. Dedik ki size object pronounslar öznelerin i ya da e halidir. Bu ne demek? I ben demek ya canlar. I ben demek. Beni derken ne yapacağım bu sefer? Bakın şu i harfi yerine artık şöyle düşünün. Ben yazmayacağım. Me diyeceğim. Bu sefer beni demek oldu. Yani şahıs zamirlerinin i ya da e halidir ve eylemden etkilenen kişilerden bahsederken biz nesne zamirleri diyoruz. Ali'yi gördüm demiyoruz, onu gördüm. Ayşe'ye kızdım demiyoruz. Ayşe, yani artık ne diyoruz? Her, ona kızdım. Artık Ayşe yerine her diyeceğiz. Ve her zaman fiillerden sonra gelecek canlar. Her zaman fiillerden sonra. Önce özneyi de hatırlayın. Sonra fiillerde, en sonunda obje diye düşünün. Devamı tabii ki vardır. Edatlar falan da işin içine girebiliyor. Tablomuz yanında kalsın. Biz bakalım şuraya örnekler nasıl yapacağız. I love demiş. Love sevmekti zaten. You diyor. Canlar, tabloya baktığımızda hatta şöyle bir şey yapalım biz. Kişi zamirlerini bir daha yazalım. Rahatlık olsun sizin için. Ben, sen, biz, they, onlar, him, erkekler, he, him oldu. She, her, it. Canlar, it ve you, sen ya da siz. Bakın bu ikisi değişmiyor. Bunu önce unutmayalım. Her zaman fiillerden sonra geldiğinde unutmayalım. Bakalım. I ben demekti zaten. Bakın fiil, sevmek fiili var. Ben size dedim ki obje pronounslar her zaman fiillerden sonra gelir dedik. You var. You'ya bakıyorum, karşılığında seni diyecek ya da sana diyecek. Bu sefer you değişmedi. Olduğu gibi yapıştırdım. I love you. Seni seviyorum. Seni kelimesi. Sen değil, bak seni oldu bu defa. Şöyle düşünün. Parla demiş canlar. Parla kızın adı değil mi? Evet. Biz parlada she kullanmıyor muyduk normalde? Bakın artık she demiyorum. Parla. Parlayı seviyorum demiyor. Onu seviyorum diyor. She yerine, yani parla yerine artık ne kullanmış? Her getireceğiz. Bakın yine fiilden sonra geldi. I love her. Onu seviyorum ya da parlayı seviyorum. Güven erkeğin ismi. Erkek. O zaman he'ye bakacağım. Şuraya he yazabiliyor muyduk? Evet ama biz he'yi cümlenin sonunda kullanmıyoruz canlar. Bu kişi zamirleri cümlenin sonunda kullanılmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Obje pronouns'a çeviriyoruz. Yani eylemden etkilenen. Ben seviyorum ama kimi seviyorum? Güveni seviyorum. Bakın he öznesi yazmıyorum artık. Onu diyeceğim. Yani biz he'de ne kullanıyoruz? Him kullanıyoruz.
Dog kelimesi var. Köpek değil miydi? Evet. Bakın olduğu gibi yazıyorum. Değişmiyor. Onu ya da köpeği derken. Parla ve ben demiş. Parla ve ben. O zaman biz değil midir? Normalde we olmaz mı? Ama biz we demeyeceğiz. Bizi. Onlar. Bakın onlar bizi seviyor, sever. Bunları işleyeceğiz zaten. They love, onlar sever. Kimi sever? Parla. Bakın kimi, neyi sorularını soruyoruz. Parla ve güven. Yani onları demiyor mu? They değil mi aslında? Ama bu sefer them diyeceğiz. Onları sever. Şöyle örneğimize bakalım. Canlar baktığımızda don't trust demiş. Güvenmiyorum anlamında. I don't trust him. Ona güvenmiyorum. Buraya Ali de yazabilirdi. Ali'ye güvenmiyorum da diyebilir. Ona güvenmiyorum. Bakın erkeklerde biz ne kullanıyorduk? Him kullanıyorduk. He kullanamayız. Neden he kullanamayız? He o demekti. Ama he sadece cümlenin başında özne olarak kullanılabilirdi. Hatırlayın bunu. Biz artık he yerine ya da Ali yerine ne yazacağız? Object pronouns. Yani ne yapıyoruz? Nesne zamirlerini kullanacağız. Nesne zamirleri neydi? Fiilden sonra gelirdi. He de him oldu. Peki canlar ben buraya Parla yazsaydım. Parla. Aslında she öznesi değil miydi? Evet. Ama bu sefer ne yazacağım? Parla yerine şuraya her yazacağım. Onu ya da ona. Her. Kızlar için her, erkekler için him kullanılır. Onu, ona derken. I love her. Bakın buraya her demiş. Buraya Parla da yazabilir miydi? Evet, Parla'yı seviyorum da diyebilirdi. Ama biz Parla yerine ne yaptık? Her yazdık. Neden she yazmadık? Bir daha söyleyeyim. She sadece özne olarak kullanılır. Cümlenin başında kullanılır. Biz artık he, she, it yerine fiilden sonra yani object pronouns yapıyoruz. İşten etkilenen anlamında. O yüzden kız olan yani Parla her olacak. Ali ise Ali yazmış olsaydık, söyleseydik him olacaktı. Onu, ona derken kullanıyoruz. Onu seviyorum. I love him. I love her. Bakın fiilimiz var. Meet buluşmak ikinci hali. Bunları işleyeceğiz zaten. They meet. Onlar buluştu. Kiminle buluştular? Ali ile diyebilir miydi? Evet diyebilirdi. Ama Ali yerine ne yazmış? Him yazmış. Erkeklerde onu, onun ile onu derken ne kullanıyorduk? Him kullanıyorduk. Peki Ayşe deseydi her diyecekti. I meet her. Her kızlar içinde.
Peki onlarla ya da bizle buluştu deseydi biz diyelim. They meet us diyecekti. Us biz demek. Bizi, bize. Bizimle buluştular dediğinde us kullanacaktık. Kullanım şekillerine bakalım. Be fiilinden sonra kullanılır demiş. Biz be için ne demiştik? Hatırlayın, olmak fiiliydi. Am, is, are. Bunları işlemiştik zaten. Ya da geçmiş zamanda was, were. Bakın bunlar değişiyordu durumlara göre ya da will de olabiliyor, değişiyor. Fiilden sonra kullanılır diyor. Bakalım buraya. This is her, bu odur diyor. Yani bu o kızdır. Bakın budur direkiydi ya. This bu demek. Her demiş. Buraya Parla diyebilir miydi? Evet. Bu Parla'dır da diyebilirdi. Bu odur. Yani o kızdır demek istemiş. Şöyle düşünün, bir resim var. Resimde şöyle güzel bir resim çizelim. Mükemmel bir şey. Hop, Parla olsun. Parla için ne demiş? This is her. Bu odur. Resimdekini gösteriyor. Hatta bir tane daha yana çizelim. Bu da Mete olsun. This is Mete demeyecek. Bu Mete'dir demeyecek. Resimden gösterdiğini düşünün. This is Mete yerine artık ne yazıyor? This is him. Mete yerine kullanılıyor. Erkeklerde him derken, erkeklerde him, onu, ona derken kızlar için de her kullanıyoruz. Be fiilinden sonra demiş. Buradaki be fiili hangisi? Is değil mi? Özneye göre değişiyor da hatırlayın. Karşılaştırma cümleciklerinde de kullanılıyor. İki kişiyi karşılaştırabiliriz, üç kişiyi ya da sonsuz sayıdaki nesneleri karşılaştırırken de kullanabiliyoruz. Biz bunları zaten işleyeceğiz. Canlar buraya baktığımızda she demiş, o. Buraya Ayşen yazalım. Me yani ben demek. Bu I dedi, Parla olsun. Parla'nın konuştuğunu düşünün. Parla diyor ki Ayşen yani o, ben, benim kadar. Bakın burada bir yapı var. Bunu işleyeceğiz. Benim kadar güzeldir. Ayşen benim kadar güzeldir diyecek. Nasıl yapacağız? Şu SS var ya. Şu SS kadar kelimesidir. Ve araya sıfat gelmiş. Güzel. Benim kadar güzel diyecek. O zaman me kullanırız. I yerine artık ne kullanıyorum? Me diyorum. Parla konuşuyor canlar. Parla söylüyor bu cümleyi. Şöyle düşünün. Ayşen ve Parla'yı kıyasladık. Şu Parla olsun.
Ayşen Parla kadar, bak benim kadar yani Parla kadar, güzel kadar, güzel, bak şunlar kadar demek, güzeldir anlamında. Karizmatik Serhan'a bakalım. Serhan is more handsome than Mete demiş. Mete he öznesi değil mi? Biz erkeklerde onun kadar derken, onu ona derken erkekler için ne kullanıyorduk? Him kullanıyorduk. Serhan Mete den paniklemeyin, bunların hepsini işleyeceğiz. Bunlar hepsi ileriki zamanlarda işlenecek konular. Den daha yakışıklıdır. Bakın Mete him oldu. Parla normalde her olacaktı ama burada Parla kendisi konuşuyor. I yerine artık biz ne kullanıyoruz? Me diyoruz. Beni, bana derken. Edatlardan sonra da geliyor. Look at, bak diyor. Bak. Neye bakıyoruz bakalım? Cem'e bak diyecek. Look at Cem de diyebilirdi ama artık Cem yerine ne diyoruz? Look at he. Cem he öznesi değil miydi? Bunlar artık kullanılmayacak. Look at him diyeceğiz. Ona bak erkeklerde. Him neydi? Ona anlamındaydı. Peki yine yapalım. Şurası Parla olsaydı bu sefer ne diyecektik? Look at her diyecektik. Ona bak. Kızlarda her'dü, erkeklerde him'di. Onu, ona. Canlar, but var burada fakat anlamında olan, except var hariç anlamında olan iki kelime. Bu iki kelimeden sonra da biz yine ne kullanacağız? Object pronouns'ları kullanıyoruz. Onlar pizza, bak onlar pizza yedi diyor. Fiilin ikinci halini kullanmış. Onlar pizza yedi. Ben hariç, benim haricimde, benim haricimde. Bu iki kelimeyi gördüğümüzde ne yapacağız? Object pronouns'ları yine kullanabiliyoruz. Diyaloglarda kısa cevapları karşımıza çıkacak. Who is there demiş A kişisi. Who is there? Kim var orada diyor. B kişisi de ben demiş. Burada I am de diyebilirdi. Ya da şöyle de kısaltabilirdi. Ama ne yapmış? Me, ben diyor. Kısa cevaplarda yine kullanabiliyoruz. I am hungry demiş. Ben acıktım, ben açım. Me too, ben de. Bakın yine kullanılmış. Ben de. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.